Yaşadım, sen düşün. Kapıdan bir kafa bana bakıyordu. Belki video atarsın. Ne o? Ve 1.80 boylarında siyah bir duman çullandı. Bize ölmüş olan biriyle konuşup konuşmak isteyip istemediğimizi sordu. Evet, şimdi o merak ettiğiniz bir önceki videoda bahsettiğim olayı anlatıyorum. Mektupta bu arada çok gariptir ki zamanında çok eski siyasetçilerden, hepimizin bildiği çok eski bir siyasetçilerden birinin sevgilisiymiş bu kadın. Üzerinde şey yazıyor, lütfen okuyun yazıyor.
Bu arada şu an bölüyorum.
Sahip olduğum hiçbir şey yok. Kusura bakmayın, böyle şeylerde biraz duygulanıyorum.
Естественно, элемент самоуправления в той или иной форме должен присутствовать.
Ne? İyisin. Gayet iyisin. Bunu sen de biliyorsun. <clears throat> Bugün sizinle beraber çok istediğiniz bir videoda yapacağız. Acaba ne? Acaba ne? Evet, bugün sizle beraber biliyorsunuz bundan bir önce paranormal olayları anlattığım, daha sonra kendi yaşadığım paranormal olaylarımı anlattığım bir video yapmıştım. Bu sefer ise tam tersi sizden gelen paranormal olayları anlattığım bir video yapacağım. Bunlardan da zaten görmüşsünüzdür, en fazla istenen şey. Seninle beraber bir de ekstra insanlarla ne yaşamış, paranormal olaylarını takipçilerine işte baksana, onları yorumlasana, onları bize aktarsana demişsiniz. Dedim çok mantıklı, neden olmasın. Olayları istedim Instagram üzerinden. Maşallah. Ülke ülke değil, paranormal activity'miş maşallah. Herkesin yaşadığı bir şey var. Cin pekmezi bunlar, cin pekmezi. Biliyorsunuz ki zaten bundan önce de bahsetmiştim. Çok fazla daha konuşmadan direkt videoya geçiş yapacaktım. Çünkü öyle istiyordunuz. Direkt videoya geçiş yapmamı istiyordunuz. İsterseniz başlayalım. Bakalım neler yaşamışsınız. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen, biliyorsunuz bu benim gelişimim için ve bu videoların daha devamı gelmesi için çok çok önemli bir şey. O yüzden bunu da oraya bir sıkıştırıyorum. Bir gün gece evde oturuyordum. Geçen videoda anlattığım gibi içime izlendiğim ile alakalı bir his geldi. Ve hiçbir şey yapamadım. Kıpırdayamadım. Kilitlenmiş hissediyordum. Ailemle yaşamıyorum. Üniversite öğrencisiyim. Yalnızdım. Biraz içimi rahatlatmak adına yürüyüşe çıktım. Ama sanki eve girsem biriyle karşılaşacakmış gibi hissediyordum. Sonra gücümü topladım ve eve girdim. Yatağıma yattım. O gün sana yemin ederim yanağımda bir nefes sesi hissettim. Allah'ım. Bu en korkacağım şeylerden bir tanesi. Düşünsene abi, yatıyorsun gece. Tavana doğru bakıyorsun, şuradan bir şey.
Olurdum kesin. Bu sana yemin ederim yanımda bir nefes sesi hissettim ve korkarak kalktım. Tüm sureleri okudum. Kapıya doğru baktığımda bakmaz olaydım. Biliyordum bundan aşırı korktuğunu ama ben mi korktum? Ha, benim korktuğumu. Bak neymiş? Ama ben bunu bir de yaşadım. Sen düşün. Kapıdan bir kafa bana bakıyordu. Yok artık. Ne yapıyorsun? Bunu yaşamış olamazsın abi. Buna inanmak istemiyorum şu an. Gerçekten bunu yaşadın mı? Yaşadıysan nasıl şu an hala bunu yazabiliyorsun? Şaşırdım. Bir insanın o an aklının... Yani düşünsene hayatında, bu arada daha önceki demek ki izleyen, videolarımı izleyen birisiymiş kendisi. Onu da oradan sıkıştırayım. Biliyorsunuz ben bundan birkaç video önce de değil, bayağı hangi videom olduğunu bile hatırlamıyorum. Bir videomda şeyden bahsetmiştim. En korktuğum şeylerden bir tanesi kapıdan birinin şu şekilde bakması falan demiştim. Aynı şeyi yaşadığını söylüyor. Umarım beni korkutmak için yapmıyorsundur. Çığlık atarak arkadaşımı aradım ve gelmesini bekledim. Geldiler ve eşyalarımı toplayıp hemen gittim o evde. Gülüm ya, bir de mutfağını falan banyoyu kırdırıp tekrar yaptırsaydın. Tabii ki de gideceksin. Bu tür şeyleri de anlamıyorum ha. Yani sana demiyorum, <laughs> yanlış anlama. Direkt sinirlendim, katsayım yükseldi ve şey yapmış gibi oldum. Dediğim demem o ki sinirlendiğim şey korku filmleri abi. Korku filmlerinde böyle şeyler yaşıyor. Abi o evde yaşamaya hala devam ediyor. Abi gitsene! Git! İstenmediğini anla artık. O evin cıkı çıkmış. O eve imam da girse, papaz da girse, Yasin okuyan teyze de girse bir şey olmaz o evden. Git! Şaşırdım. Her şeyi de ben söylemeyeyim ya. Bir daha kalk. O evde bir daha kalamazdım. Kimse tam anlamıyla bana inanmadı. Ama ben ne yaşadığımı gördüğümü biliyordum. Evden hemen o hafta taşındım. Yerinde olmuş tatlım. Anlaman için ördüğüm şeye ona benzer bir görsel atıyorum. Belki video atarsın. Ne o? <laughs> Of. Ben bu görseli biliyorum. Hatta bu sayfayı ben takip ediyorum Instagram'da. Uncommon, Unvern mi? Öyle bir ismi var sayfanın. Bulursam yazarım. Bu sayfa böyle görüntüler yapıyor. İnsanların kabusları diye biliyordum ben. İşte onları böyle görselleştirip Instagram'da paylaşıyor. Bu fotoğraf oradan bir fotoğraf. Oy gülüm, sen bayağı hayatın cilvesini hepsini yemişsin. Vallahi helal olsun, önünde eğilmek istiyorum çünkü ben böyle bir şey yaşadım asla ayakta duramazdım bebeğim. Yani düşünsene abi, gece yatıyorsun birisi kapıdan bakıyor. Mesela o kapıyı açmaya nasıl gittin? Helal olsun vallahi, hiçbir şey diyemeyeceğim. Gerçekten beni Ogün selam. Öncelikle seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Başımdan balımdan diye yazmışsın ama başımdan geçen olayı sana anlatmak istedim bunu aslında. İnternette birçok foruma da yazdım. Böyle benim gibi yaşayan insanlar var mı diye. Belki ilgin varsa görmüşsündür. Görmediysen insanlar da dinlesin diye sana da göndermek istedim. Genellikle ben internetten böyle forumlardan böyle hikayeler okumuyorum. Bilmiyorum yani daha doğrusu. Yüksek ihtimal görüp okumamışımdır ama bir arkadaşım okuyup bana anlattıysa onu bilemem.
Sana ne oraya? Sana ne? Cin. Yani işte. Ben bir yurtta çalışıyorum. Ramazan ayındayız. Sahur yemeğini ben dağıtıyorum. Yemeği dağıttım. Bulaşıklar birikmişti. Bulaşıkhaneye geçtim. Bir de her sahurda çay olur. Çay kazanı ile çay demlerdim. Çayın suyunu fazla koymuşum. Aklımdan şöyle geçirdim. Ben tabakları falan yıkarken kazanın musluğunu açayım. Giderin başına koyayım. Suyu süzülsün soğusun diye. Elimde yanmaz diye düşündüm. Ne çıkacak bunun altından çok merak ettim. Böyle de yaptım. İşleri bitirdim, eve gittim. Saat 8 civarıydı. Ama ayakta kaldığım süre içerisinde hiçbir anormallik yoktu. Uyudum ama sürekli kabuslar görüyordum. Dedim ki bir abdest alayım, dua edip de öyle yatayım. Yataktan tam ayağa kalkacakken birden üzerime 1.80 boylarında siyah bir duman çullandı. <laughs> Şaka yapıyorsunuz ya. Bunu gördün mü? Lütfen beni yanlış anlama. Gerçekten gülmemin sebebi bir şey değil. Ben <laughs> kendimi bir an orada hayal ettim. İnsan boylarını bir yok bir gölge üzerime çullanacak. Neye uğradığımı şaşırmış bir haldeydim. İşin kötü yanı elim ayağım tutmuyordu. Sadece gözüm ağzım çalışıyordu. Ve siyah duman boğazıma doğru geliyordu. O geldikçe nefesim kesiliyordu. Ağzıma zar zor oynatıp besmele çektim. Ayetel Kürsi okudum. Siyah duman ve ağırlık bir anda üzerimden gitti. Ama o anda bayılmışım. Bir rüya gördüm. Rüyamda kafası gözükmeyen bir zat. Yani adamı boğazına kadar görüyorum. Kaftanlı filan bir köy yolunda ilerliyoruz. Önümüzde bir örümcek çıkıyor ve bu örümcek bana sürekli ağ atıyor. Beni rahatsız ediyor. Yanımdaki zat örümceğe soruyor. Bu adam sana ne yaptı? Onu neden rahat bırakmıyorsun? O sırada örümcek dile geldi ve anlamını bilmediğim Arapçaya benzeyen bir dilde bir şeyler söyledi ama ben anlamadım. Yanımdaki zata sordum. Bu örümcek ne dedi diye. Bu örümcek Müslüman bir cindir ve senin ona zarar verdiğini söylüyor. Sonra şöyle dedi. Kalk ve tövbe et. O sırada uyandım ve koşarak abdest alıp tövbe ettim. O günden sonra başıma böyle bir olay gelmedi. Ama lavaboya su dökerken, çöp atarken aklıma hep bu olay gelir. Tedbiri elden bırakmam. Korkunç bir olay bu arada. Çok korkunç. Ben sadece şurada yanlış anlama beni neye tövbe ettiğini ben anlayamadım. Yani bu olay başına lavabodan bir şey döktüğün, su döktüğün için falan mı gelmiş? Onu tam anlayamadım. Ya ben böyle bir şey yaşasaydım şu an yaşamazdım. Zaten o ayrı bir nokta da. Çok korkutucu çünkü. Birisinin kapısından siyah gölge bakıyor, birisinin üzerine çullanıyor. Korkutucu, Allah yaşatmasın. Yani yaşamadım hiç böyle şeyler. O yüzden diyorum ya zaten kaç videodur. Ya inanıyor muyum, inanmıyor muyum tam bilmiyorum. Görmediğim şeye inanmam. Zamanda yaşadığım şeyler açıklanabilen şeyler değil. Yani bilmiyorum. Böyle şeyleri nötr bırakmayı çok seviyorum. Yani daha sağlıklı buluyorum nötr bırakmayı böyle şeyleri. Ben İzmir'de yaşıyorum. Ege Üniversitesi son sınıfım. Neyse bir gün İzmir'in Bayrak ilçesinde bir adam çok iyi fal bakıyordu. Ona gittik. Arkadaşlarımla da evi zaten böyle garip bir yerdeydi. Arkadaşları beraber gitmişler. Biraz düzgün yazın şunları ya. Hiçbir şey yok ya. Böyle içine kadar girmek zorunda kalıyor.
Oh. Müstakil bir evdi. Dışarıda havlayan sürekli köpekler vardı. Sanırsın Hansel ve Gretel'deki cadı evi. Biz neyse fal baktırdık. Aşırı iyi baktı. Sohbet muhabbet ederken bu kişiyle arkadaş olduk. Arkadaşımla da dışarıda da görüşmeye başladık. Bize bedavaya fal bakıyordu. E sen bedavaya öyle fal baktıracağım dersen bakalım ne olacak. Yersin böyle cin pekmezlerini. Sonra bir gün onun evinde kalmaya arkadaşlarımızla gittik. Biraz içkiyle beraber canımız sıkılınca bize ölmüş olan biriyle konuşmak isteyip istemediğimizi sordu. İstemiyorum. Arkadaşım da ölen amcasıyla konuşmak istediğini söyledi. Ha. O farklı bir şey. Biz seansa başladık. Işıklar falan her şey açıktı. Birden mutfaktan birisi duvara vurdu. Ve biz yerimizden sıçradık. Sana yazarken bile tekrar yaşıyormuş gibi hissediyorum. Çok korkutuyor gün. Sonra bize fal bakan kişi geldiler dedi sadece. Ben çemberden çıkıp eve gitmek istedim. Aşırı korkuyordum. Çünkü sonra bana bağırarak bunu yapmamam gerektiğini ve tamamlamam gerektiğini söyledi. Zorla tuttular beni. Korkudan ağlıyordum. Ardından bu sefer ışıklar kapandı. İşte en korkutucu sahne oydu o gün. Koridordan sanki sanarsın bir koyun sürüsü, sürü diyorum. Bak koşa koşa geçti. Bu sırada ışıklar kapalıydı. Herkes kafayı yedi. Koltuklara çıktı falan. Bir zahmet günüm yani. Şuradan sürü geçti. Ben amel defterimi kapatırım burada. Tüylerim diken diken oldu şu an. Tutarken ne hissetmişsinizdir acaba? Duydun mu gerizekalı? Angut! Neyse. Korkudan ağlıyordum. Bu sefer ışıklar kapandı. İşte en korkunç sahne oydu. Ha okey, burayı okudum. Kafayı yedi, koltuklara çıktı falan. Sonra bizim bulunduğumuz odanın yanından sesler gelen mutfak vardı. Adam kafasını duvara dayadı. Sonra bize sessiz bir şekilde gelmemizi ve dinlememizi söyledi. Buna benzer bir olay ben de yaşadım bu arada. Kulağıma bir dayadım o gün. Sana yemin ediyorum buradan nasıl yazabilirim bilmiyorum. Sanki ergen bir çocuk sesi fısır fısır ne dediği anlaşılmıyor. <laughs> Gibidir muhtemelen. Ben senin yerine <laughs> yapmış olayım. Benzetmek gibi olmasın. Ne dediği anlaşılmıyordu ama ses o kadar netti ki ben bayılacağım sandım. Sabah ezanına kadar rica ettim, dışarıda oturdum ve otobüslerin ilk açılışıyla hemen oradan uzaklaştım. Hala çok büyük bir travmadır benim için. Yavrum çok normal yani böyle bir travma yaşamak çok ağır bir şey çünkü. Sürü gibi bir şeyin koşturması, içeriden gelen fıs fıs sesler. İnan bak gerçekten yaşadığınla alakalı hiçbir problemim yok. Gerçekten yaşamışsındır. İnanmıyorum demiyorum. Sadece baştan tekrar söylüyorum. Yani ben Böyle şeyleri nötr bırakmayı çok seviyorum. Kesinlikle körü körüne okuduğum her şeye inanmam gerektiğini düşünmeyenlerdenim. Ama tabii ki de bu kadar korkarak anlattıysan illaki yaşamışsındır. Sadece bundan bir önceki yazan kişi de biraz şeyi sezmiş olabilirim. Karabasan denen bir şey var biliyorsunuz. İşte bu uyku hali, aslında uyku halinde başınıza gelen bir şey. İşte rüyada falan filan böyle kasılıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bir şey hırsızın geldiğini görüyorsunuz, bağıramıyorsunuz, edemiyorsunuz. Biraz bana öyle geldi ama belki rüya gördü, gerçek sandı, belki de gerçekten yaşadı bu arada, bilmiyorum. Ama ürkütücüymüş. Size diğer bahsedeceğim dediğim bir olay vardı, hatırlıyorsunuz bir video öncesinde. Bir tane daha okumayayım, bence onu anlatayım çünkü çok fazla anlatmamı istemişsiniz. İşte insanlar keko. Amına kodumun sineği. Biraz az video bitsin, senin ağzına sıçacağım. Sineklere çok tav oluyorum bu aralar, kusura bakmayın. Niye varlar ki ya? <laughs> Niye var bu? Falan oluyorum sürekli, anlamıyorum. Neyse, ben Kadıköy Yeldeğirmeni'nde yaşarken şöyle bir olay yaşadım. Çok fazla uzun anlatmayacağım. Çünkü çok uzun bir hikaye. Belirli periyotlarla bayağı bir aya yakın bir süre içerisinde aslında gerçekleşmiş bir olay. Evet, şimdi o merak ettiğiniz bir önceki videoda bahsettiğim olayı anlatıyorum. Bir gün ben sabah işe gitmek için evden çıktım. Kapının önünde bir tane çok yaşlı bir teyze. Ya aslında burada düzgün de giyimli bir teyze. Bayağı böyle jilet gibi bir takım giymiş. Oturuyor. Elinde bir çantası var. Allah Allah dedim herhalde, birini tanıdığı falan filan. Geçtim gittim. Sonra akşam eve geldim. Tekrar kadın orada. Tekrar aynı şekilde oturuyor. Hiçbir şey değişmemiş. Ama kadının suratını görmen gerekiyor. O kadar şey ki, Nemrut ki böyle. Yani selam vermeye korkuyorsun çünkü belli sana böyle saldıracak yani. O tarz bir kadın. Neyse o gün boş ver falan deyip geçtim. İkinci gün sabah tekrar işe gitmek için çıktım. Bu sefer farklı bir kıyafetle gene aynı teyze orada oturuyor. Allah Allah dedim. Neyse gittim. Tekrar döndüm. Kadın tekrar orada. Ertesi gün tekrar işe gitmek için çıktım. Bir baktım kadın aynı kıyafetlerle kapının önünde yine oturuyor. Allah Allah falan filan dedim. Gittim. Ondan sonra geri döndüm. Bu sefer orada değildi. O dedim herhalde gitti falan. Ertesi gün oldu, kadın <laughs> tekrar orada. Allah'ım diyorum ne bu acaba, cin teyze cini falan falan oldum böyle. Ondan sonra işe gittim. Akşam eve döndüğümde kapının önünde tekrar kadın var. Bu sefer de artık yani dedim sikerler, soracağım. Bir şeye ihtiyacı vardır belki kadının, yer yön bilmiyordur. Belki kafası iyi değildir yani, bir şey, bir yardıma ihtiyacı olabilir. Gidip sorayım dedim. Neyse ben kıstırdım kuyruğumu, gittim teyzenin yanına. Teyzeciğim merhabalar, iyi akşamlar işte. Kaç gündür sizi burada görüyorum. Bir şeye mi ihtiyacınız var, ne oldu demeden bana böyle bağırmaya başladı. Nasıl bağırıyor? Defol git, yok bir şeye ihtiyacım benim. Hadi git şuradan. Hadi. Böyle ben böyle ne olduğumu şaşırdım. Okey, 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 okey. Rahatsız oldu. Birazcık da rahatsız. Okey dedim git. Bu çok fazla rahatsız etme. Ama aynı zamanda da acıyorum, üzülüyorum yani. Çok yaşlı bir kadın. Belki bir şeye yardımcı olabilirim. Niye agresif onu da bilmiyorum. O yüzden böyle Aklım kalarak gittim. Çıktım yukarı. Neyse gece oturuyorum. Otururken aşağıdan bir bağırma sesi gelmeye başladı. Kapıdan açtım, aşağıya doğru baktım böyle koridordan, merdivenlerden aşağıya. Birinci kattaki kadınla köpek gibi kavga ediyor kadın. Çıkın evimden, burası benim evim, çıkın evimden diye bayağı kadının saçını tutmuş. Aşağıda iki çift kalıyordu. Kadın saçını tutmuş, dışarı çıkarmaya çalışıyor. Burası benim evim, çıkın evimden, geberin, ölün inşallah, Allah belanızı versin, evimizi aldınız diye falan diye böyle nasıl veryansın ediyor. Allah Allah diyorum, ne oluyor yani? Acaba diyorum aşağıdakiler gerçekten evden mi attılar bunu, ailevi bir ilişkileri mi vardı, ne falan filan anlayamadım. Neyse sonra polisler geldi. Olay büyüdü falan filan böyle. Dedim bayağı sesler gelmeye başlıyor. Ayırmaya çalıştım ama aşağıdakiler de kapıyı kapattı. Kadın kapıyı vuruyor. Nasıl vuruyor? Kapıyı şey yapacak. Evdekileri öldürecek yani. Dedim Allah'ım bir şey olacak falan, boş ver dedim yani. Onlar da kendilerini güvene aldılar. Kadın sadece dışarıda kendisi bağırıyor. Dedim polise gelene kadar sen de kapat, otur, ört kapını, otur evde. Bakalım ne olacak izle. Bir şeye ihtiyacın olursa zaten inersin. Neyse polis geldi. Aşağıda nasıl bir kargaşa ama herkes dışarı çıktı. Nasıl kadın ver yansın ediyor. Öldü öldü dirildi. Neyse sabah da erken kalkmam gerekiyordu. Yatacağım ben falan. Benim diğer grup... Benim odam da diğer taraftaydı. Rahat bir şekilde yattım, uyudum böyle. Ses falan duymadım. Sonra sabah uyandım. Çekmek için tekrar hazırlandım. Aşağı indim. Bu sefer kadın yok. Çantası orada. Herhalde dedim bir yerde, bir yere girdi falan filan. Gelip alır. Yani aynı kendi oturduğu yerde çantası duruyor. Okey dedim. Bakarız yani orada dursun, gelir alır herhalde çantayı falan filan diye düşündüm. Akşam geldim, çanta yine orada. Bu arada apartmana giren çıkan sadece ben değilim. Kaç tane kaç daire var. Bir sürü insan girip çıkıyor. Kimse ellemiyor. Çanta hala orada. Ben bayağı bir hafta boyunca işe gittim geldim. Birisi alır illaki falan filan diye. Yok abi, çantayı kimse almıyor. Kimse başına bela da almak istemiyor yüksek ihtimal. Tabii ki de insanlar zeki ve akıllı oldukları için bela niye alsınlar yani. Ben varken o apartmanda. Şaka şaka. Bela falan almadım kapıma. Çok da güzel bir şeye vesile oldum. O yüzden iyi ki de yaptığımı düşünüyorum. Sonra Özge diye bir arkadaşım var demiştim bir video önceki bahsederken. Bunları yaşarken o da o evdeydi. Neyse Özge ile biz binaya girdik. Abi dedik hala çanta burada. Yani çantanın içinde ne var acaba? Veya niye burada? Bu kadının elindeydi o çanta. Özge dedi ki ben alacağım çantayı. Tüm mesuliyeti de alıyorum üzerime. Eve çıkaracağım, bakacağım. Belki dedi bir şey vardır ve kadına götürürüz. Bir şey vardır yani. Bu bir mesaj dedi. Çünkü kimse ellemiyor. Bu çanta burada atılacak, çöpe falan gidecek. Belki kadının ihtiyacı olduğu bir şey var dedi. Okey falan olduk. Sen bilirsin alıyorsan mesuliyeti. Al çantayı eve götürdük. Benim odaya girdik. Çantayı koyduk ortamıza. Kim açacak? <laughs> Yani ben açamam. Özge ben de açamam. Açmayacaksan niye aldın gerizekalı falan diye kavga ediyor. Neyse tamam dedim. Gözümü kapadım. Ben dedim açıyorum. Açtım kadının çantasını. Kadının çantasının içerisinden milyon tane gazete küpürü çıktı. Bir kadından bahsediyor gazete küpüründe.
Tam ismini hatırlamıyorum şu an bu arada. Zaten ismini hatırlasam da söylemem çünkü sağlık durumu çok iyi olmayan birisi böyle anılmak istemeyebilir yani. Anlamadım, anlam veremedim. Gazete küpürü var. Bir isimden bahsediyor. Hepsinin altı çizilmiş. Resimler yuvarlak içine alınmış. Hepsi de aynı kadın bu arada. Okey dedim, gazete küpürlerini çıkardım. Bir cüzdan arıyorum, bir şey arıyorum. İşte eşyaları çıktı, birkaç tane takı çıktı. Ondan sonra sandviç çıktı, bir tane küflenmiş. Bir de cüzdan çıktı. Şimdi cüzdan çok mahrem ve özel bir şey. Yapsam mı yapmasam mı diyorum bilmiyorum ama aynı zamanda da kadın bilgilerini öğrenmem lazım ki kadına götüreyim çantayı. Ya da kadına ne oldu onu öğreneyim. Neyse açtık cüzdanı. Birkaç tane dolar vardı. 10 dolar vardı evet hatırladığım kadarıyla. Ondan sonra tüylerim diken diken oluyor. Hala çok duygusal bir hikaye benim için. Bir tane mektup buldum cüzdanın içerisinden. Mektubu açtım okudum. Mektupta bu arada çok gariptir ki zamanında çok eski siyasetçilerden, hepimizin bildiği çok eski bir siyasetçilerden birinin sevgilisiymiş bu kadın. Ve bayağı mektuplaşmaları varmış böyle. Mektuplarda bayağı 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 o insanın, o adamın imzası falan var böyle ve gönderilmiş ona. O ona mektuplar göndermiş. Mektupların hepsini okumadım özel diye. Ama sadece o ismi görünce o yok artık falan deyip bir göz gezdirmek istedim. Düşündüğüm gibiymiş. Çok eski böyle fotoğraflar falan var böyle. Çocuklar var, bir kadın var. Sanırım çocukları, birileri var ama kim olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Kimlik buldum bir de içinde aynen. Ondan sonra bir baktım kimlikte yazan isim gazetelerdeki isim. Aslında gazetelerdeki kadın aşağıda oturan kadınmış. Kadın işte eskiden çok şöhretmiş, çok ünlü bir sevgilisi varmış, siyasetçi falan. Çok muhteşem bir hayatı varmış. Sonra ne olmuşsa şöhreti bitmiş, parası bitmiş ve sokağa atılmış. Sanırım çocukları da sırt çevirmiş. Çocuk kadının da biraz psikolojik problemleri var sanırım. Gazete küpürlerini yazık saklıyor. İşte kendiyle alakalı olan haberleri kabullenememiş sanırım. Kendi içinde öyle bir durumu var. Ve o yüzden de kendi için değerli olan tüm eşyaları alıp o çantanın içine koymuş. O çantadan başka yüksek ihtimal hiçbir şey yok. Ve ben bunu gördüğümde böyle gözlerim doldu. Yani kendi düşüş hikayelerini, manşetlerini bile saklamış kadın yani. Neyse bakıyorum başka bir şeyler daha bulmam lazım. Telefon numarası bulmam lazım. Bir şey bulmam lazım. Sadece isimden bir şey aratamam. Yani en fazla karakola götürebilirim. Ona verebilirim yani. Başka bir şey yapamam çünkü. Araştırdım, baktım, baktım. Cüzdanını karıştırdım biraz daha. Bir tane mektup buldum. Üzerinde şey yazıyor. Lütfen okuyun yazıyor. <laughs> Lütfen okuyun deyince ben de tamam dedim, bunu açıp okuyayım. Mektupta şey yazıyor. Merhabalar. Çok düzgün bir Türkçeyle yazılmış bu arada. Zaten belli. Giyiminden de belliydi yani. Kadın çok eğitim almış. Eskiden gerçekten bu kadın eskiden sanatçı manatçı bir şeydir kesin diyebileceğim bir kadın yani. Ona eminim. Merhabalar. Ben şu şu kişi. Yüksek ihtimal bu mektubu okuyorsanız ben şu an bu çantayı, yani sahip olduğum her şeyi kaybetmişim demektir. Ben Alzheimer hastasıyım. Benim 2 tane evladım var ama maalesef benimle görüşmedikleri için, bana bakmadıkları için ben tek başıma yaşıyorum. Lütfen bu çantadan başka sahip olduğum hiçbir şey yok.
Kusura bakmayın, böyle şeylerde biraz duygulanıyorum. <laughs> Sahip olduğum bu çantadan başka hiçbir şey yok. Lütfen bana onu geri getirir misiniz? Adreste cüzdanın ikinci bölmesinde var falan filan diye bir şey yazmış buna benzer. Çok düzgün ve çok tatlı bir şekilde yazmış. Zaten biz bunu görünce çok fazla duygulandık, ağladık. Çünkü yaşlı bir kadın, yapayalnız, evlatları tarafından reddedilmiş, tek tüm hayatını bir çantaya sığdırmış. Çok etkiledi beni, böyle şey hissettirdi. Ne bileyim, insan böyle şeylerde aklına şey geliyor. Ya bu annem olsaydı, ya bu babam olsaydı. Bu hayatta şeylere çok üzülüyorum. Yaşlılara, böyle çocuklara çok üzülüyorum. Onlardan başka genellikle çok fazla <laughs> insana üzülemiyorum ama savunmasız insanlara çok üzülüyorum yani. Yaşlılar özellikle beni çok etkiliyor.
Bu arada şu an bölüyorum. Şey için böldüm. Şeyi söylememişim. Duygulandığım için çok fazla. Bahsetmiştim ya videonun başında, işte kadın aşağıdaki birinci kattaki insanlara burası benim evim, çıkın çıkın falan diyor diye. Kadın Alzheimer olduğu için birinci kat aslında eskiden bu sanatçıyken oturduğu ev orasıymış. Ve hala orada oturduğunu düşünüp Alzheimer olduğunda geçmişe gidiyor ve sürekli evini orası zannedip oraya gidip orada öyle bekliyormuş sadece. O yüzden kadının oraya sürekli gelme ve orada bekleme sebebi oymuş yani. Onu da buradan söyleyeyim.
Biz aldık çantayı. Dedik öyle bir şey yok, götüreceğiz. Bu çantayı götürmemiz gerekiyor. Çünkü bu kadın için çok önemli bir şey. Belki yarın bir gün ölecek zaten. Çok yaşlı bir kadın. Bari yanında ölsün, istediği şeyler olsun. Onun için her şey. Çünkü mektupları var içerisinde. Eskiden aşık olduğu adamla sanırım gizli bir aşkları varmış bu arada. Onunla tek tüm hatıraları var. Her şey var. Para bile var içerisinde. Çocuklarının fotoğrafı var, gazete küpürleri var. Götürmemiz gerekiyor dedim yani. Sırtlandım Özge'yle beraber adrese gittik. Üsküdar'daydı. Üsküdar'da böyle bir tane kod 1'de oturuyor. Kapıyı çaldık. Abi bir kadın çıktı içeriden. O kadın. Ama ilaçlarını sanırım kullanmış. O kadar düzgün bir Türkçeyle, o kadar tatlı bir kadın ki. Merhabalar, lütfen ne olur içeri girin, yalvarırım içeri girin, size bir şeyler ikram edeyim falan diye yazık kendi kendine böyle bize bisküvi koyuyor, çay yapıyor falan böyle. Bize bir şekilde teşekkür etmeye çalışıyor. Ama nasıl mutlu oldu arkadaşlar, inanamazsınız. O gün iyi ki ama iyi ki o çantayı açtım dedim. Çünkü belki o çantayı açmasaydım kadını onu götüremeyecektim. Belki de o anılarıyla beraber o da silinip gidecekti. Bir görseniz size yemin ediyorum sanki evlatlarını getirmişim gibi. Kaybolan evlatlarını, yıllardır görmediği evlatlarını getirmişim gibi. Nasıl mutlu oldu biliyor musunuz? Onun yüzündeki mutluluğu görünce oh be dedim gerçekten yani, iyi ki, iyi ki dedim ya, iyi ki. İyi ki böyle bir şey yaptım. İyi ki böyle bir insanı mutlu ettim. 10 tane istediğim ev alsaydım bu kadar mutlu olmazdım yani. Gerçekten o ara şeyi de öğrendim. Hayatta bazı şeyler mutlu olabileceğiniz çoğu şey parayla gerçekten doğru orantılı değil. Böyle birini mutlu etmek, yaşlı bir insanı mutlu etmek, birilerine hayallerini vermek, birilerine yardım etmek, her konuda artık her ne boksa olur. Güzel bir şey ki. O kadının o yüzündeki mutluluğu tam tamına 6 sene geçti. Hala unutmadım. Hiçbir zaman unutmayacağım. O kadının duasını aldığımızı düşünüyorum. O yüzden gerçekten Allah'ın sevdiği kulum olduğuma inanıyorum. Kim ne derse desin.
Yani anlatacağım olay da buydu. Sonra eşyalarını verdik, çıktık, bizi uğurladı, gitti. Sonra kadından tabii bir daha haber alamadık yani. Zaten çok eski bir sanatçıymış. Zaten evine gittiğimizde de gördük böyle tablolarda falan, sahnelerde bir sürü fotoğraf falan var. Gazete küpürlerindeki fotoğrafların daha canlı versiyonları böyle tablo şeklinde evde falan var. Böyle çok duygulandım, çok güzel, muhteşem bir gündü benim için. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kusura bakmayın, sona doğru biraz duygusallaştık. Çünkü benim için çok önemli bir hikaye, böyle çok duygulandığım bir hikaye. Malum işte annem, babam veya ailemden birini bir işin içine koyunca birazcık daha fazla insan duygulanıyor. Takdir edersiniz ki. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.